Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size yayında da çok gelen e, sorulardan bir tanesi olan Stronghold. Ne işe yarar, Stronghold'da ne yapmalıyız tarzı soruların cevabını bir e, verebilmek için bir video hazırlamak istedim. Arkadaşlar, Stronghold'a ışınlandığınızda, onu da şuradan göstereyim. Sheet müziği açtığınızda buradan Song of the Heart, e, Hearth on and Home'a bastığınızda sizi Stronghold'unuza ışınlar. Stronghold'a geldiğinizde C T R L bire bastığınızda burada bütün sekmeler açılır. Evinizde yapmanız gereken bir yere gitmenize gerek yok. Direkt eve ışınlandığınızda C T R L bir yaptığınızda bütün evi kontrol edebiliyorsunuz. Peki burası ne işe yarar? Şimdi başlıca şeyden başlayalım. Lab kısmına geliyorum arkadaşlar. Lab kısmı home içerisindeki structure'ları geliştirdiğiniz, yani araştırma tesislerini geliştirdiğiniz yer. Peki bu araştırma tesisleri ne işe yarar? Mesela ben burada bir tane research'ı bitirmişim. Bunları alayım. Bir tane daha research'ı bitirmişim. Bunu da alayım. Şimdi buradaki research'ler arkadaşlar sizin evde yaptığınız crafting sistemlerini açar. Peki bu crafting sistemleri ne işe yarar? Örnek olarak buradan workshop'a gelelim. Mesela öğrendiklerimden bir tanesi H P Potion. Yani yapabiliyorum. Major H P Potion yapabiliyorum. Yani el bombaları. Bunlar biliyorsunuz Chaos, şey, Guardian Dungeon'larda ve Abyss Dungeon'larda herkesin parti ararken istediği e, şeyler var burada. Mesela Whirlwind Grenade çok aranır. Bu önemli grenade'lerden bir tanesi. Sonra Clay Grenade, bu da çok önemli. Bu da lazım, örnek veriyorum. Bu iki grenade en popüler grenade'lerdendir. İstiyorsanız yapıp satabilebilirsiniz bunları para kazanmak için. Buradaki çünkü evde craftladıklarınızı satabiliyorsunuz. İkinci bir olay ise arkadaşlar, dediğim gibi buradan crafting yapabilirsiniz. Evinize işte eşya yapmak istiyorsanız buradan Tools'a gelirsiniz. İşte pardon, Structure'a gelirsiniz. İşte ot, çimen, ne bileyim çimenden duvarlar falan yapabiliyorsunuz. Bu arada X P işini de anlatırken buraya geri geleceğim. Tools kısmından da toplama aletlerini yapabiliyorsunuz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ama ben daha toplama aleti yapan veya life skill'e böyle aman aman abanan bir insan görmedim. Ben de o tarz bir insan değildim, değilim. O yüzden benim burada bilgi eksikliğim olduğu için ben buraya girmemeyi tercih ediyorum şu anlık. Farm kısmında da arkadaşlar gördüğünüz gibi potion kutuları yapabiliyorsunuz. İşte ne bileyim battle item box yapabiliyorsunuz. Burası da çok iyi. Buranın da sistemini anlatacağım birazdan. Burayı nasıl yapacağınıza dair. Kısacası evinizi geliştirdiğinizde buradaki lab'daki research'leri öğren öğrettiğinizde buraya sürekli Craftingleri aktif hale getirmiş oluyorsunuz. Yani elinizden geldiğince arkadaşlar burayı bitirin. Evi geliştirmek istiyorsanız. Her şeyi yapın buradaki. Eksiksiz olsun. Ha ama şimdi diyorsunuz ki ya burada çok fazla research var. Benim neye öncelik vermem lazım? Mesela örnek veriyorum. Burada arkadaşlar en çok X P veren ve oyun içerisindeki aktifkenki süre bazına bakmanız lazım. Mesela örnek veriyorum. beş saat içerisinde bana üç bin dört yüz elli altı X P verecekmiş. O zaman ben beş saat boyunca oyundaysam ben bunu mesela şimdi gönderiyorum. Başlatıyorum. beş saat sonra gelip buna tekrardan geri bakacağım. Şimdi tekrardan bakıyorum. Bak burada mesela yirmi altı dakikalık var mesela. Değil mi? Bunu da gönderiyorum. yirmi altı dakika sonra geri geleceğim çünkü. Şeklinde. Yani yatarken bilgisayarınızı kapatacakken mesela örnek veriyorum bu yedi saatliği gönderin. Ondan sonra bunu gönderin mesela yedi saatliği gönderin. Bu on yedi on beş dakikalıkları bilgisayar başında mesela örnek veriyorum video izliyorsunuz falan, o ara gönderin. üç saatlik dungeon, günlük dungeonlarınızı yapacaksınız. Bu üç saatliği gönderin. O ara içerisinde olsun mesela şeklinde. Şimdi lab sistemi bu şekilde. Peki station'a geldiğinizde bakın burada station'a tıkladığınızda burada arkadaşlar gemi görevleriniz var. Size zaten Stronghold görev serisinde Stronghold'u nasıl geliştireceğinize veya nasıl kullanacağınıza dair bir guide'ı gösteriyor oyun size görev şeklinde. Peki burada fark ettiyseniz iki tane görev sistemi var. Birisi Normal Missions, ikisi de Special Missions'lar. Şimdi Special olanlar sizin Guardian Dungeon, Cube bunları yapmanızı sağlıyor. Yani siz mesela ya benim yapacak vaktim yok diyorsunuz. Benim ben cube yapmakla uğraşamam. Ben boss rush yapmakla uğraşamam. Geliyorsunuz abi buradan auto formation diyorsunuz. Göreve gönderiyorsunuz. Ama gönderirken de sizden boss rush ticket istiyor. Yani sizin e, bu currency'leri de elde etmiş olmanız lazım. Yani boss rush ticket'ınız olmadan bu görevi gönderemiyorsunuz. Cube ticket'ınız olmadan cube görevini gönderemiyorsunuz. Ondan sonra Platinum Field ticket'ınız olmadan bunu gönderemiyorsunuz. Peki burada neyi gönderebilirsiniz? Guardian Dungeon gönderebilirsiniz. Mesela Guardian Dungeon'ları yapmadınız. Halen günlük iki tane hakkınız var. O zaman Guardian Dungeon'ı gitmek yerine geminizi gönderebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi ben bunları elimle yaptığım için bunları önermiyorum. Normal Missions'lara geldiğinizde de arkadaşlar burada elinizden geldiğince Auto Formation deyin, yüzdesi yüksek olan görevleri gönderin elinizden geldiğince. Yüzdesi yüksek olursa size getirdiği materyal sayısı da fazla olur. Bak yüzde altmışlık varmış mesela. Ben şimdi bunu gönderiyorum. Bu yedi saat sonra gelecek. Şimdi benim artık iki tane gemim olduğu için ben bir tane daha görev gönderebiliyorum. Auto Formation diyorum. Auto Formation yok. yüzde iki, yüzde yirmi dokuz mesela gördüğünüz gibi. Bunu da gönderebilirsiniz gemi sayınız arttığında.
yüzde iki, yüzde on yedi, yüzde on dokuz ama bunu gönderemiyormuşum. Şunları gönderebiliyorum sadece. Şurada yüzde iki vardı. Bu kaçtı? yüzde on yedi. Bu yüzde on yediliği gönderelim. Peki bunları gönderdiğinizde ne oluyor? Arkadaşlar size Adventure Seal, e, Raid Seal veya Victory Seal veriyor. Bu görevlerden kazandığınız ödüller bunlar. Peki bunlar ne işe yarar? Hemen evin içerisindeyken bakın yukarıda bir uyarı var. Visiting the Merchant diye bir seçenek. Bir tane eve Merchant gelmiş gördüğünüz gibi. Şimdi bu Merchant nerede derseniz üstüne tıkladığınızda bakın yanıp sönüyor şu anda. Merchant buradaymış. Hemen gidelim yanına. Bu Merchant'lar ne işe yarar? Onları da anlatacağım. Tıkladım arkadaşlar. Merchant'ın yanına gördüm. Bakın mesela burada bir tane bize şey veriyor. E, arkadaşlık puan zımbırtısından veriyor. Ondan sonra iki, hatta mor olanlardan da veriyor. Bakın bunlar çok değerli. Bunlardan gerekiyor. Ben bunlardan alacağım mesela. Çünkü ben N P C'ler arası arkadaşlık puanı da kasan bir insanım. Bakın Secret Map veriyormuş bir tane on iki bine. Yani benim o kadar olmadığı için alamıyorum şu anda. Mesela Rune de geliyor aynı zaman şekilde. İkinci sayfaya geçtiğinizde Legendary Card Pack geliyor. Legendary'de kartlarda şansını denemek isterseniz size kalmış, örnek veriyorum. Diğer gemilerin blueprintleri geliyor. Bunlar da lazım olacak size ileride. Ha, bir de aynı zamanda arkadaşlar görevleri yaptığınızda size o hani yüzdeleri yüksek gönderin dememin sebebi bundan kaynaklanıyor. Şansı arkadaşlar bu materyalden getiriyor size dört, beş, üç tane falan. Bunların da bir tanesini on iki tane seal alabiliyorsunuz şeklinde. Gördüğünüz gibi. Bu şekilden de evdeki e, merchantları takip edebilirsiniz. Bu, bunu bu arada elinizden gelince çok yapın. E, çünkü hani gerçekten bazenleri güzel şeyler gelebiliyor. Peki gemi görevleri de bu şekildeydi. Lab sistemini de anlattık. Crafting Workshop, Training, bunlarda zaten şu anlık bir şey yok. Ee, evde şu anlık yapabileceğiniz maksimum iş bu. Bir de evinizi onuncu seviyeye geliştirdiğinizde arkadaşlar evinizde tarlalar, farmlar açılmaya başlıyor. Örnek veriyorum. Mesela on level olduğunda buradaki farm açılıyor. Peki bu farm ne işe yarar? Hemen evinizin şu kısmına geldiğinizde, bu ışınlanma kısmına geldiğinizde sizi tarlaya ışınlıyor. Bakın burada günlük toplama e, yapabileceğiniz materyaller var. Ancak burada dikkat etmeniz gereken şöyle bir olay var. Normal maplerde topladığınız, normal maplerde topladığınız materyalleri atmıyor buradan. Burada eve özel malzemeler atıyor. Bakın topladım. Gördüğünüz gibi malzemeler farklı. Bu sefer odun topluyorum.
Bu malzemeler de arkadaşlar farklı craftinglerde kullanılıyor ev içerisinde. Onları da göstereceğim şimdi. Topladım gördüğünüz gibi. C T R bire basıyorum. Workshop'a geri geliyorum. Special'ı seçiyorum. Pardon, Special'da değildi ya burası. Tools'ta mıydı? Yo. Var mı? Ha, farm materyallerine geliyorsunuz. Bakın deminki kutularda mesela gördünüz mü? Ev işareti var altında. Bunları burada kullanıyorsunuz. Bu malzemeleri. Bunun yapımında kullanıyorsunuz. Kendiniz için gerekli olan üretimleri buradan yapabilirsiniz. Aklınızda olsun. Oradaki itemler satılamıyor ama en azından kendinize bomba üretmiş olursunuz, pot üretmiş olursunuz. Yani battle itemlarını, kendinize gerekli olan battle itemları bu evi boşaltaraktan yapabilirsiniz her gün. Tarlayı sadece günde bir kere boşaltabiliyorsunuz bu arada. Aklınızda bulunsun. Benim ev sistemi hakkında bildiklerim bu kadar. Umarım işinize yarar bilgiler olmuştur. Ben dediğim gibi Stronghold sistemini kap-, yayınlarda da söylüyorum, kapsamlı araştırmadım. Çünkü ben oyunun sadece dungeon farmlama mekaniklerini daha iyi bildiğim için oraya yönleniyorum. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. En azından hani eksik gördüğünüz bir yerde de va-, bir yer varsa yorumda bırakabilirsiniz. Herkese tekrardan sağlıklı günler dilerim.